Yani biz şu anda teknolojiyle ortaya konulmuş olan bu yeni gelişmelerle insanın onurunu, şerefini, haysiyetini ve varlıklar hiyerarşisindeki yerini inkar ediyoruz. Böyle bir mücadelede şu toprakların seslendireceği veya dile getireceği, dirilteceği ümidin dışında insanoğlunun başka çaresi yok.
Kıymetli Erkam T V izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Stüdyomuzda her zaman olduğu gibi kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan bulunuyor. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk.
Lütfü abicim, bugün aslında yine önemli bir mevzuyu sizinle paylaşmak istiyorum ve bu vesileyle de inşallah izleyicilerimize, dinleyicilerimize güzel bir hasbihal sunmuş oluruz. Türkiye'de hani Batı ile ilişkiler tarih boyunca hani hep sancılı oldu. Özellikle diyelim ki Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda da Osmanlı yıkılırken hani bir tarafımız neredeyse mandacılığa varan arzular içindeydilerdi. Hani bizi gelsin birileri yönetsin, buraları tırnak içinde adam etsin bakışı da vardı. Aradan yıllar geçti, sancılı yıllar, altmışlar, yetmişler, darbeler, şudur budur. Bugün dahi esasında Batı ile ilişkilerde ya da yurt dışını Türkiye'den algılayışımızda bayağı problemli alanlar var. Yani bir tarafta Allah'tan hani Gazze büyük bir dram ama o vesileyle hani Batı'ya dair değerlerin, ne bileyim o sundukları dünyaya yaldızlı bir şekilde pazarladıkları birçok şeyin yıkıldığını gören birçok vicdanlı insan da var. Şu an mesela Amerika'da birçok yerde üniversitelerdeki öğrenciler de aslında bu ikiyüzlülüğe karşı isyan da ediyor. Fakat Türkiye özelinde baktığımız zaman hani böyle bir ya bu Türkiye ya da bu ait olduğumuz İslam coğrafyasına dair böyle hep bir küçümseyici tavır. Yani buralara dair böyle bir e, bazen nefrete varan ve bir şekilde hani buradan kendimizi kurtaralım. Aman hani bir dışarıya atalım kendimizi şeklinde e, tavırlar hep devam ediyor. Hatta son yıllarda özellikle sosyal medyada hani okumuş burada mühendis olmuş. Fakat burada kendince diyelim ki istediği şeyi bulamamış. İşte yurt dışında diyelim ki bir Fransa'ya gitmiş ya da bir İngiltere'ye gitmiş. Türkiye bir mühendis kaybetti. İşte Fransa bir e, kargocu kazandı ya da işte ütücü kazandı deyip böyle bir e, ironik dille de burayı aşağılayan insanlar çoğaldı. Bugün de dahi hakikaten hani bir şekilde yurt dışında yaşayan e, Türklerde e, kısmen o kibir de görülebiliyor. Hani yani Türkiye cehenneminde siz kaldınız. Hani yiyin birbirinizi. Ne haliniz varsa görün. İşte zaten layık olduğunuz hayat tarzı buydu şeklinde bir küçümseme tavır, tavırları ve Batı'ya dair de sürekli hani iyilikler orada, güzellikler orada, medeniyet orada, bilim orada, ilerleme orada, kurallar orada, nizam orada gibi bir tavır sergileniyor. Tabii yer yer bunun doğru olduğu da olabilir. Hani bazen buradan demek ki mesela en son ben bir Hollanda ziyaretim oldu falan. Tabii ki hani böyle ne kadar güzel dediğimiz şeyler olabiliyor ama affedersiniz Hollanda'nın her sokağında da eşcinselliğe dair bir şey gördüğünüz zaman propaganda dayatma diyorsunuz ki buranın en güzel hali bile benim için bir bataklık diyorsunuz. Yani eğer biraz imani bir sorumluluğunuz varsa ya da vicdanınızı yitirmediyseniz diyorsunuz ki bu yani çöplük bile, bataklık bile değil diyorsunuz. Şimdi bu ikilem aslında yani aradan yüz sene geçti. Yani Osmanlı yıkıldı, Türkiye kuruldu, Cumhuriyet ilerledi, yüzüncü senesine doğru ilerliyoruz ama bu kavga ya da bu mesele bitmiş değil. Bugünün gençlerinde de büyük bir öykünmecilik var ve bir şekilde buradan aman çıkayım, aman gideyim, yurt dışına yerleşeyim. Yurt dışından da Türkiye'yi böyle hani zavallıları izler gibi, bir sirki izler gibi izleme duygusu hakim. Yani uzun belki açılış yaptım ama böyle bir tabloyu, manzarayı sizinle de arz etmek istedim. Yani bugün hakikaten yurt dışına hani gidelim ama kalalım fikriyatı var. Kalalım artık. Hani bir beyin göçü var. Biz bu göçün tam taraftarıyız. Hani insan böyle tekamül eder ve bu işte vatandı, milletti, milliyetti, dindi. Bunlar hani e, arkaik şeyler. Zamanla bunlardan kurtulup o özgürlüğüne, e, aydınlığa, bilimin işte ışığına vesaire kavuşacağız şey var. Bir de yok hayır gidelim. Hani o yüz sene önce de ya Batı'nın e, bilimini, fennini, tekniğini alalım ama onların ahlakını almayalım gibi bir duruş da vardı yüz sene önce. Bugün ne seviyedeyiz Yusuf abi? Sizin gördüğünüz ya da paylaşmak istediğiniz.
Batı'nın ne ilmini ne ahlakını almaya gerek yok. Batı zaten böyle bütün kurumlarıyla, kötülükleriyle, belki kısmi iyilikleriyle üzerimize heyula gibi çökmüş durumda. Ama buna rağmen şunu belki en başta vurgulamak lazım. Biz bir geçiş ülkesiyiz. Bir kere Anadolu hakikaten bir iki büyük kıtanın arasında bir, co- bir geçiş coğrafya, bir köprü. Hani hep böyle bu bahsedilir ya, vurgulanır ya.
Evet. Bu kaderimiz mi abi?
Yani bizim evet bir, bir, bir nevi kaderimiz. E çünkü burası hem bütün o coğrafyaların, işte Afrika'da dahil, yani Orta Doğu, Asya, işte yukarıda efendim Rusya, o da ayrı bir medeniyet ve Avrupa'nın tam böyle ortasında aslında kadim kültürlerin de bir anlamda beşiği olmuş bu coğrafya hep böyle çalkantılı, hep böyle efendim e, dinamik olacak. Yani bu ya biraz artık salın bizi diyemeyeceğimiz bir coğrafyadayız. Burayı salamazlar yani.
Hmm.
Burayı kimse denklemden çıkartamaz. Bu bizim hem gücümüz hem bir tarafından da imtihanımız.
İmtihanımız.
E, bu birinci tespitim. İkinci tespitim, e, bu coğrafya içerisinde sizin sığ, basit, sıradan, yani böyle gündelik bir hayat sürdürme e, lüksünüz yok. Ya büyük düşüneceksiniz veyahut da diyeceksiniz ki ya yeter tamam kardeşim ben buradan böyle bir çekilmek istiyorum deyip işte batıya öykünüp batıda yaşamak, oradaki o sıradan, işte sıradan bireyin hayatına dahil olmak isteyeceksiniz.
Hmm.
Şimdi gidip de ya ben çok rahat ettim işte efendim böyle şu anda işte o cehennemden kurtuldum e, diyenlerin e, büyük sistem içerisinde, oradaki batıdaki sistem içerisinde yani yani çarkın dişlilerinden birisi olmaları, e, böyle bir hani hayatı tamamen o işte gündelik e, kıvamı ve ritmi içerisinde yürütüyor olmaları kendilerini teselli ediyor olabilir. Ama e, eğer hayata bir değerler silsilesinden bakıyorsanız, bir ahiret, bir ahiret inancınız ve endişeniz varsa, hatta bunun belki hayata yansımaları noktasında bir nizam iddianız varsa, sizin öyle bir hayata razı olmanız düşünülemez. Dolayısıyla biz, biz burada bütün efendim eksikliğimize, sıkıntılarımıza, kendi kendimize yapmış olduğumuz belki e, kaderimize, kötülüklerimize rağmen e, buradaki hayatı hakikaten cazibesini de arttırarak, buradaki hayatın e, kalitesini de arttırarak var olmak zorundayız.
Gadrimize.
Çünkü burası bir iddiadır. Türkiye bir iddiadır. Anadolu bir iddiadır. Anadolu efendim insanın son adasıdır. Ben bunu hep böyle gördüm. Çünkü e, işte senin bahsettiğin o soğuk savaş yıllarında bir dönem işte kapitalizmle komünizm arasında bir insanlar tercih yapmaya zorlanıyorlardı.
Doğru.
Şimdi öyle tercih yapmaya zorlanacak bir sistem kalmadı. Yani kapitalizm açık ara zaferini ilan etti.
Doğru.
Ama ne kadar insanidir, ne kadar efendim e, bu yaşanan e, sıkıntılara merhemdir. Onu herkes kendi içinde takdir etsin. E, çevreyi kirleten, insanlığı bugün geldiği e, vahşet boyutundaki zulümlere, acımasızlığa, soykırımlara mecbur bırakan bu mevcut düzen, hakikaten takdis ettiğimiz, takdir ettiğimiz, ya böyle bu olacak, başka çaresi yok dediğimiz bir efendim düzense biz Türkiye'yi de bırakalım gidelim oralarda yaşayalım.
Öykündüğümüz hatta.
Ama burası oraya alternatif geliştirecek bir nizamın, işte bizim e, ecdadımızın e, ilahi kelimetullah dediği veya devlet ebed müddet dediği o alemin, nizam-ı alem dediğimiz alemin e, nasıl yürümesi gerektiğine dair o kurucu fikri e, tekrar dirilteceksek biz, burası bu manada kalıp, tevakkuf edip, direnip ona göre de bir hayat tarzı geliştirmemiz gereken bir yerdir. Şimdi mücadele aslında hayat tarzları arasında sürüyor. Öbür tarafta tamamen efendim e, işte belli kurumların e, böyle hegemonyası altındaki ve bireyi hani birey olarak belki takdis eden ama böyle dişlerin en ufak e, evet, piyonlaştıran, geçirmeyen evet bir düzen var.
Belki de piyondan öteye geçirmeyen.
E, bu tarafta e, o da yok diye belki hani e, şikayet edenler olacaktır. Ama burada bir ümit var. Yani orada hakikaten insanı e, belki hani hümanizm ya da insanı merkeze alarak ortaya konulan o e, fikrin e, tam tersi insana özgürlükten daha ziyade bir e, tutsaklık verdiğini, onun özellikle mukaddesatına, değerlerine yönelik o manevi dünyasını tahrip ettiğini ve kula kul yapan bir düzene onu e, mecbur bıraktığını hepimiz müşahede ediyoruz. Bunu görüyoruz.
Yani serencamı bu şekilde oluyor.
Evet, yani ha burada o e, minvalde ümidin ortaya çıkması için bir e, tamam zemin var, belki bir kökler var, toprak mümbit ama bir çaba var mı, bir gayret var mı?
Toprak mümbit.
Kısmen de olsa o da var. Yani bu kendimizi inkar etmek olur. Niye bu programı yapıyoruz? Niye burada efendim böyle bir e, faaliyetin içerisindeyiz? Niye hayatımız bu manada böyle seyrediyor? Bunlar hep ümide dair e, işaretlerdir. Ama ben hiçbir efendim e, gerekçenin hayatı da bırakmak ya da buradaki hayatı bırakmak için bir mazeret teşkil etmediğini düşünüyorum. E, nasıl hayatı bırakmak bütün acılarına rağmen insana e, yakışmayan bir şeydir.
Evet.
Çünkü hayat lütfedilmiştir. Bu hayatı yaşayıp emaneti sahibine teslim etmekle mükellefiz. Bu coğrafya, bu coğrafyada bulunuyor oluşumuz, bu zaman içerisinde bu efendim e, topraklarda ecdadın halefi oluş, oluyor oluşumuz aslında bize bir mesuliyet yüklüyor. Belki kaçılan bu mesuliyet hissidir.
Hmm.
Yani insanlar bu mesuliyet hissini ağır buluyorlar. Ben bunu da anlayabiliyorum, kısmen anlayabiliyorum. Çünkü onu hatta bir ara birileri din yorgunları falan dediler.
Doğru.
Yani Türkiye ağır bir yüktür gerçekten. Hmm. Yük ama o yük dünyada olması gereken bir yüktür. Çünkü şerefli bir yüktür. Bunun öbür dünyada vereceği bize izzetin e, buradaki çekilen sıkıntılarla kıyası kabil değildir.
Yani bu manayı yüklersek mi hafifler bu yük?
Bu manayı içselleştirirsen yük, yük hafifler. Hmm. Ama diğer türlü sana anlamsız gelir. Biz Genç Dergisi'nin ilk zamanlarında bir araştırmayı çok kullanmıştık. Sen de hatırlarsın. Çanakkale gibi bir savaş olsa Yurt dışına giderim diyen neredeyse yüzde otuzlardı. Bu, bu belki şu anda artmıştır yani. Böyle bir savaş çıkarsa ben ülkeyi terk ederim. Ben burada duramam diyen yani yüzde otuz civarındaydı. Her üç gençten bir tanesi ben burayı terk ederim diyordu yani. Şimdi bu e, bizim tarihten beri getirdiğimiz mücadelenin e, ortaya çıkarttığı bir aslında tansiyon alanı, bir gerilim alanı, yani bir stres var. Bunu bir de ekonomik şartların zorluğu ya da işte efendim eğitim hayatının işte kalitesizliği veya buna mümasil fırsatların gittikçe daralması gibi böyle hani görünürdeki etkenleri de ilave ettiğin zaman burası sıkıcı, buhrana sevk eden bir yer haline gelebilir. Buradan kurtuluşun tek çaresi var. Belki de bu büyük de bir şans olabilir. Niye? Çünkü size eğer şuradan çıkmaktan başka bir yol bırakmayan bir efendim mekanizma daralmaya gittiysen o çıkış da senin e, öbür dünyanı da kurtaracak bir şeyse e, o zaman dersin ki ya bu iyi ki başıma gelmiş.
Daralmaya gittiysek,
Hmm. Çünkü ben bu daralmayı biraz öyle görüyorum.
yani bir şer hayra dönüşmüş olur.
Evet. Bizim şu anda Türkiye'de herhangi bir ortalama gencin büyük düşünmekten, büyük olmaktan, ecdadının izinde onun gördüğü rüyaları görmekten başka bir çaresi yoktur. Hmm. Türkiye şu konjonktürüyle daha basit, daha sıradan, daha küçük hayatları kaldıramaz. Kaldırırsa da ikincil olursun. Ya da dersin ki ben gideyim, burası beni boğuyor dersin. Burası boğar adamı. Burada büyük olmak zorundasın. Başka çaren yok. O yüzden hep gençlere de söylediğimiz, ne yapıp edip ecdat niye buraya geldi? Burada bulunmak ne demektir? Buradaki hesabın devam etmekte olduğunu biz her fırsatta görüyorsak bunu oturup herkes düşünecek, hesabını yapacak. Bak Süleyman'cığım, Endülüs ne zaman elden çıktı? Yani orası Endülüs Emevi Devleti diye.
sekiz yüz sene sürdü.
Evet, bin dört yüz ellili yıllarda orası malum e, İspanyollar tarafından tekrar ele geçirildi.
Başladı karışmaya.
Aradaki fark yedi yüz elli senedir.
Doğru.
İstanbul ne zaman fethedildi?
Hemen hemen o yıkılırken burası e, yani yükseliyordu.
Evet. Evet, biz İstanbul fethedeli daha beş yüz elli altı yüz sene olmuştur yani. Yani bu ne demek? yedi yüz elli sene sonra bile hesabı gören bir zihniyet var yani.
Var.
Olur bu.
Güzel.
Hep, hep önemli bir e, bakış açısı.
Doğru. Çünkü sekiz yüz sene orada hani Osmanlı'dan daha uzun yaşadılar.
Evet. Hala burayı Konstantinopol olarak gören, buradaki efendim e, Ayasofya minaresini e, kendine tehdit olarak gören, yani e, Kariye Camii'nin açılışını evet böyle rahatsız olan, zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyen.
Evet. Kariye Camii'nin şey, camiye dönüşünden. Evet. Evet. Bu masal değil yani anlattığınız lütfen.
Ya bunlar masal değil. Bunlar hakikaten böyle hani bize verilmiş, hani içinde yaşadığımız ol mahiler ki derya içindedir, deryayı bilmezler. Yani içinde yaşadığımız şu ortam aslında bir hesaplaşmanın mekanıdır. Bunu insan içselleştirip anlamaya başladığı andan itibaren artık eskisi gibi olamaz. Ve çok ilginçtir. Şimdi genelde insan tefekkür saikiyle, yani biraz daha akademik gayelerle veya işte düşüncesini e, geliştirerek yurt dışından döndüğü zaman bu bunu çok iyi fark ediyor. Yani buradan e, beyaz bir, ne diyelim, beyaz adamın ülkesine gidip oranın ekmeğini suyunu yiyip de e, aydınlanan tipler var mı? Var. Hani hak, hakiki manada tenevvür eden tipler var mı? Mesela Oktay Sinanoğlu, Allah gani gani rahmet eylesin, öyle bir tipti yani.
Hmm.
Döndüğü zaman e, çok böyle müthiş bir aslında e, şey açtı, mücadele alanı açtı. Yok sayıldı o yüzden de birçok kesim tarafından. Ama en genç profesör olmuş, efendim bir şeyin çok altını çizerdi. Biz onu geçen programda konuştuk. İngilizce eğitimin ne büyük bir ihanet olduğunu söylerdi. Çünkü kendisi o İngiliz eğitim başlamadan önce bir lise mezunu olarak Amerika'ya gidip okuyor. Bu onun e, seviyesini de gösteren bir şey. Orada böyle takır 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 yani hemen e, dereceleri atlayıp en genç profesör olma e, şansına sahip oluyor. Bu Türkiye'de verilen eğitimin kalitesini gösteren bir şeydi yani. Ama sonra o eğitim ne oldu? Özellikle bu İngilizce ve Amerikan dostu politikalarla e, böyle gittikçe sulandırıldı, sulandırıldı, sulandırıldı. Ve en önemlisi biz iddiamızı kaybettik. Bizim şu an kızıl elmamız yok. Milli eğitimimizin kızıl elması yok Süleyman'cığım. Muasır medeniyetler seviyesine yükselmek ne demek ya? Muasırlık bugün işte efendim senin bahsettiğin o biraz önceki, evet.
Kimi örnek alacağız?
Şimdi hep söylüyorlar mesela Norveç'tir, Finlandiya'dır, Skandinav ülkeleri şöyledir, böyledir. Ya kadına şiddetin, intihar oranlarının, hırsızlığın, yani mezmum bütün ahlakın en yüksek derecede seyrettiği yerler. Refah şöyleymiş, işte efendim konfor böyleymiş. Yani insan bunun için mi yaşayacak? Yani burada bir kıyas yapmak ve öncelik sıralamasına sahip olmak gerekiyor.
Hmm.
Buradan bakınca da ben gitmek isteyenin aslında bulunduğu yeri çok iyi anlayamadığını, konumunu çok iyi tespit edemediğini düşünüyorum. Gittikten sonra pişman olanın orada gerçekten bir resim gördüğünü, bir manzara görüp o manzarada hani e, Türkiye'de aslında hani bilemediğimiz güzellikler varmış. Onları görebilmek için dışarı çıkmak belki şartmış.
Bir mukayese imkanı oluyor.
Bir mukayese imkanına sahip olup gerçekten bu noktada aydınlananlar da oluyor.
Hmm.
Ee, Ama şu coğrafyanın insanı gerçekten sancılıdır, acılıdır. Yani biz yüz sene önce dünyayla savaşıyorduk Süleyman'cığım. yüz sene ya çok çok fazla bir şey değil yani. Yani küllerimizden yeniden doğmaya çalışıyoruz şimdi.
Yani iddiamızı veyahut da hikayemizi bırakırsak bu savaş sona erer belki ama aslında o izzetimizi, şerefimizi ve biricikliğimizi de kaybetmiş oluruz.
Miz miz diye eklediğin o bizi kaybederiz. Biz biz kalmayız ortada yani.
Bizi biz yapan bu hikaye o zaman.
Evet.
Bu iddia.
Yani adın Mehmet olur. Çocuğuna bir isim koyarsın oraya öykünerek. Onun torunu muhtemelen yabancı isimli birisi olacak ya. Üç nesilde bitersin yani.
Bir, bir sonra dinini de bırakır.
Evet.
Sonra vatanın zaten değerler silsilesine katmaz.
Ben niye buradaydım sorusu o zaman anlamsız hale gelir.
Doğru.
E, o zaman kalsaydın abi Orta Asya'da. Niye o Anadolu'da geliyorsun? Niye Balkanlara yönelmiş? Niye hep böyle bir batıya doğru bir mücadele içerisinde olmuş ecdat? İşte o efendim bir davaydı, bir ülküydü o, bir kızıl elmaydı.
Şöyle Lütfü abi, yani şimdi Çanakkale'de gemiyi gördük değil mi? Yani dedelerimiz gemiyi gördü. İngiliz gemilerini, şunu bunu. Hani düşmana dair bir, bir bilinç var. Yani geliyor ve ben buradayım dedik. Ama şimdi yüz sene geçti ama düşman da yokmuş gibi bir algı da var belki de. Yani artık düşman hani böyle bir gemiyle gelmiyor. Yani bizi kuşatmıyor ya da işte işgal etmiyor ve hani hani işimize bakalım yani hani rahatımıza bakalım. Hani bu hikayeyi böyle çok da abartmadan yaşayalım gibi bir durum da söz konusu aslında.
Aslında bu işte Anadolu topraklarını ele geçirmek, işte efendim burayı İstanbul'u tekrar Konstantinopol yapmak, işte efendim tekrar işte efendim e, eski günlere dönmek gibi e, gayeleri güdenler de aslında azınlıkta kaldı. Hı. Ama çok daha büyük bir hikaye var. Çok daha büyük bir e, efendim mücadele var ki o mücadele aslında bizatihi insanın e, insan türüne karşı açmış olduğu savaştır. Yani biz şu anda teknolojiyle ortaya konulmuş olan bu yeni gelişmelerle insanın onurunu, şerefini, haysiyetini ve varlıklar hiyerarşisindeki yerini inkar ediyoruz. Böyle bir mücadelede şu toprakların seslendireceği veya dile getireceği, dirilteceği ümidin dışında insanoğlunun başka çaresi yok. Büyük bir yıkılışa doğru gidiyoruz.
Yani bu şey bu şey gibi mesela, mesela Musa Aleyhisselam daha doğmadan yani Firavun kabuslarla uyanıyor. İhtimal var diyor müneccimleri, yaverleri. Yani bu rüyaların, bu kabusların hani birisi bu işi alaşağı eder diyor. O da ihtimale binaen erkek çocuklarını öldürüyor. Bizim hikayemizde de hani dünyanın diyelim ki bahsettiğiniz firavunları ya da kötüleri, tiranları, yani insan türüyle savaşanları içinde bu topraklarda e, onlarla mücadele ihtimali mi var? Yani Anadolu bu şeyi taşıyor mu?
Bizde hakikaten böyle bir ümit var. Şimdi bu yapay zekayı, teknolojinin gelmiş olduğu şu noktayı e, kurgulayanlar, öngörenler, hep böyle geek denen hani böyle bir bilgisayar dahileri, işte efendim bunlar işte tamamen teknolojik boyutlarla bu işleri yapıyorlar, ediyorlar falan filan.
Yani
Ya büyük bir aslında Allahsız, mukaddesatsız, değersiz ve gayesiz bir dünya görüşünden ilham alıyorlar. Ve büyük oranda da işte bu e, Hindu e, öğretileri, işte efendim bir takım böyle e, gerçekliğin olmadığına dair, gerçekliğin mahiyetine dair bir takım o uzak doğu öğretilerinden ilham alarak ortaya koymuş oldukları bir kurgu var. Bu kurgu şu anda hepimizi hakikaten bir yere doğru götürüyor. Orada insanın e, bizatihi insan olarak e, var olması bile çok onlar için önemli değil. Transhümanizm diyorlar buna da. Yani insan sonrasını da biz çok rahat e, kurgulayabiliriz. Buraya kadarmış evrim. Bundan sonrası artık insan olmasa da olur diyen bir zihniyet şu anda bütün teknolojiyi, endüstrileri, hayatı bizatihi domine ediyor. Şimdi burada birisi çıkmalı, demeli ki ya kardeşim e, insan şudur, hiyerarşide, varlıklar hiyerarşisinde yeri budur. Allah'a karşı vazifesi budur, insanlara karşı vazifesi budur, kendine karşı sorumluluğu budur. Bunu kim nasıl dillendirecek? Bunu bir efendim tahrif edilmiş Hristiyanlık mı yapacak? Kendisinden başkasını düşünmeyen diğer tür dışındakileri, Yahudilik dışındakileri insan dahi görmeyen bir din mi yapacak?
insan da görmeye.
Uzak Doğu'nun nesepsiz, efendim köksüz inanışları mı yapacak yani? Bunu ancak İslam yapacak, Müslümanlar yapacak. Onun da güçle beraber, bak bu çok önemli bir noktadır. Güçle beraber bu zamana kadar imtihanını en iyi vermiş şu milletin evlatları yapacak. Yani biz güçle bu dünyayı yönetmenin ne olduğunu bu aleme gösterdik. Adaleti tesis etmenin. Efendim işte siz şöyle e, Osmanlı'yı takdis ediyorsunuz ama şunu yapmış, bunu yapmış. Ya alemi nizam için ortaya bir insani kurgu koymuşlar. Allah'a şükürler olsun ki bu kurgu asr-ı saadete yakın bir kalite sergilemiş, kalite ortaya koymuş. Ortaya çıkan insan tipi hem ahirette mesut olacak, hem bu dünyada mesut olacak, hem de muhatap olduklarını mesut edecek bir ortaya yönetim sergilemiş. Şimdi bunu biz başarmışız. Bir dönem bunun başarısını ortaya koymuşuz.
Şimdi bunu biz bu iddiayı tekrar hayata geçirmemiz lazım. Ve yüz sene sonra, Cumhuriyet'in yüzüncü yılından sonra ve bu süreçte biz bu iddiayla, bu rüyamızla tekrar buluşmanın emarelerini gösteriyoruz. Hamdolsun. Bizim durdurulmuş medeniyetimiz tekrar hayata çıkıp ya öyle yaşanmaz kardeşim, böyle yaşanırı söyleyebilecek bir aslında emare sergilemeye başladı. Bu e, ümidimiz yani. Bu noktada yaşadığımız tansiyonlar, gerilimler hepsi bana göre bir doğumun sancısıdır. Ee, mesele artık bir millet meselesini geçmiştir. Mesele artık insanlık meselesidir. İnsanlığın bir sonu, bir akıbeti meselesidir. Biz insanın insan kalması, onuruyla, Allah'ın ona verdiği çerçevede, atfettiği çerçevede yaşaması mücadelesini biz vermeye çalışıyoruz. Öbür tarafta insanı yok sayan, insanı tamamen belki ortadan kaldıracak bir şeytani projenin efendim karşısında duruyoruz. Bunu e, görüp bununla ilgili bir e, projeksiyon yapabilmek tabii çok büyük bir şey gerektiriyor. Hem ruhi donanım hem kimlik, e, bilinç, tabii şahsiyet.
Yani şahsiyet, meziyet.
Tabii bu ağır geliyor işte birilerine.
Doğru.
Yani ya ne, ne gerek var? İşte gidip orada tabi olalım, yaşayalım. Zaten şu kadarlık bir hayatımız var.
Havlu atıyor.
Çekip gidelim yani. Ee, ama bu, bu tansiyonu yaşayıp bu gerilimde kendimize olan özgüveni kazanmamız, iddiamızı tekrar sahiplenmemiz ve rüyamızı tekrar hatırlamamız gerekiyor Süleyman'cığım.
Eyvallah Lütfü abi, çok teşekkür ediyorum. Yani programımızın da sonuna geldik ama e, gayet özlü bir e, cevap oldu bendeniz için. Tahmin ediyorum izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz için de öyledir. Yani büyük bir miras var. E, miras yedi olup bu mirası çarçur etmek de elimizde. Bu mirasın üstüne gayretle, o hikayeye inanarak, o aşkla, o şevkle e, çok daha bayrağı öteye taşıyabilme imkanı da var. Bu tercihler hayat. Hani herkesin tercihine selam olsun ama dertlilere daha da fazla selam olsun. Öyle diyebiliriz, doğru mu?
Dertlerin yolu açık olsun. Çünkü akıbet onlara, onlarındır.
Dertlerin yolu açık olsun. Evet, inşallah.
Takva sahiplerinin.
Doğru. Kıymetli Erkam T V izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu program e, tahmin ediyorum ki böyle özenle dinlendiği takdirde, yani özellikle bu bölümü inşallah bizim özellikle bu memleketin evlatlarının ve özellikle gençlerin hikayemize ne kadar sarılmamız gerektiği noktasında ilham verici vurgular içeriyor. Bir sonraki programda görüşmeyi arzu ediyoruz. Muhabbetle.